Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videonun aynısını çekmiştim. Ama arkadaşlarıma atmıştım. Çünkü on altı mı on yirmi dakika ne olmuştu. Bunları da izlemeyeceğimizi düşünerek. Hem de e, YouTube artık yeni bir kural getirdi. on dakika geçen videoları tekrar kabul ediyormuş gibi yapıp aslında etmiyor. Yani videonuz çok uzun, lütfen biraz kırpın veya kısaltın diye uyarı gösteriyor. Ben de kırpamıyorum. Çünkü orada çok net şeyler var. O yüzden kırpamıyorum. Bunun bu sefer on dakikalıkını çekip hemen yükleyeceğim. İyi seyirler. Ha, bu arada ben yeni bir diziye, diziye başladım. Yeni adı ne olsun? Siz veya aa, arkadaşlarım karar verecek. Yani siz. Biriniz olsun. Arada karakter tanıtımıyla ev turu en kısa zamanda gelecek. Gündüz olur. Of, yani mi gündüz oldu? Gündüzden hep nefret ediyorum. Sabahlar. Kim saat kaç? Of, bunları da çıkarmayı unuttum. Spor olacaktı. Bakayım. Geç kalıyorum. Bakayım şurada. İnanamıyorum, geç kalıyorum. Hemen hazırlanmam lazım. Hemen. Sonra geçir. Az böyle. Abi uyan abi. Ne, ne bağırıyorsun be? Geç kalıyoruz okula. Ne? Hemen bir şey giy. Hemen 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 hemen. Çantanı hazırlamış mıydın? Evet. Sen? Evet. Hemen çık hemen. Çabuk yoldan bir şeyler alırız yiyecek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ne oluyor be? Saat kaç? Bu saatte bizi uyandırmıyor, utanmıyorlar mı? Kaç bir hayatım? Ha, saat biraz geç. O yüzden. Yani geç değil de onlara göre biraz geç. sekiz nokta otuz. Sekiz buçuk. Okulları başlıyor. Geç kalacaklar. Götürsene çocukları. Doğru, ben de işe gideceğim. Hemen sonu getireyim.
Dım. Verdim. Çocuklar durun, bekleyin. Aşağıya inerler. Çocuklar kusun çabuk. Baba ne oluyor be? Sen de mi geç kalıyorsun işte? Evet. Cüzdanı unuttuk. Baba ben alırım. Kus abi. Tamam. Bu babamınki, bizimkiler zaten. Ay. Baba al, seninki burada. Bizimkiler çantalarında değil mi? Evet. Evet. Bunu alacak mısın kızım? Hayır. Ben şunu alıyorum direkt. Ay anahtarlarınız var mı çocuklar? Var baba var. Ben belki evde olmayabilir. Çocuklar niye yüzüme kapıyı kapatıyorsunuz? Hı, pardon baba. Ha param gelmiş. Neyse. Ha, baba niye parayı attın? Atmadım, düştü. Neyse hadi geç kalıyoruz abi. Etmeyin. Bunlar işte e, babalara okula bırakır e, ve kendisi de içe. Çabuk baba. Görüşürüz baba. Görüşürüz baba. Görüşürüz çocuklar. Gel. Tamam abi. Ne diyecektim ama neyse. Kaçıncı şubedesin? on bir A. Ben de on A. Sen sekiz günler. Hadi bye. Çocuğum hadi sınıfına haydi. Tövbe tövbe ne bağırıyorsun abi? Ben de ne yapayım miyim çocuğum? Ben ne hocam? Tamam hocam. O sırada abisi. Tövbe tövbe be hocanın ne tutak sesi varmış. Neyse bari ben de sınıfa çıkayım da rahatlayayım artık. İlk dersim neydi? Beden. Okay. Ben beden formasını giymeyi unuttum. Oh my god. Neyse bari. Hocam. Efendim yavrum. Ee, ben, ben sınıfı şurası değil mi? Evet. Peki beden kıyafetini nerede giyebiliriz? Şu tarafta. Sorabilir miyim? Tabii. Nesi var bu hocanın? Müzik hocası. Evet, peki.
İşte bu giyinir gibi düşünün. Şunlar da defolup gider. Haydi gel. Bekleyin de ben bir tane başka top alayım da artık gelmesini bekleyeyim. İşte bütün sınıf buraya toplanır. Hadi gel. Tamam. Gel. Tamam ben ne yapayım? Der miyim? Ne? Ay yanlışlıkla arka arkalar atılmıyor. Sana ne, ben sana mı soracağım? Ama biraz buradan ya. Nerede oturuyor? Şurada erkeklerin yanında. Ne? Tamam. Evet. Çocuklar, şarjım bitti, bu yüzden devam part ikide. Part ikiye gelmeyi unutmayın.